Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün günler öncesinden duyurusunu yaptığı soğuk hava megakent İstanbul'da adeta kapıya dayandı. Yaklaşık on gündür bahar havasının etkili olduğu İstanbul'da sıcaklıklar bugünden itibaren yirmi dereceye yakın düşecek. Soğuk hava ile birlikte cumartesi gece saatlerinden itibaren son yılların en etkili kar yağışı bekleniyor. Kar yağışı beş gün boyunca etkili olacak. Kar yağışının İstanbul'da pazar, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günlerine kadar etkili olması bekleniyor. Uzmanların tahminlerine göre etkili olacak olan kar yağışı son yılların en ağır kış şartları arasında yer alacak. Öte yandan kar yağışının İstanbul'da son yılın en düşük seviyesini gören barajların doluluk oranlarını da hızla yükseltmesi bekleniyor. Meteoroloji uzmanı Ahmet Uçar, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda harita paylaştı ve pazar günü turuncu ve kırmızı renkli alanların son yılların en iyi kar yağışını alacağını duyurdu. Süre yaklaştıkça ekstrem kar tahmin indeksinde değerler yükselecektir demiştim. Aynı şartlar için E F I değerleri İstanbul ve çevresi için sıfır dokuza kadar yükseldi. Pazar günü turuncu ve kırmızı renkli alanlar son yılların en iyi kar yağışını alacak yerlerdir. Neredeyse Marmara'nın tamamı. En kuvvetli yağış pazartesi. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Orhan Şen, İstanbul'a kar pazar akşamı başlar. Pazartesi, salı, çarşamba devam eder. Perşembe sistem cut-off yani ana sistemden kopuyor. Beslenmeyecek, kendi içindeki enerjiyi iki gün daha azaltarak sürdürür. En kuvvetli pazartesi. Salı sıcaklık gece eksi bir'ye gündüz ikiye düşer. Günlerce sürecek. Newcastle Üniversitesi araştırmacısı, atmosfer bilimci Doktor Abdullah Kahraman, özellikle hafta sonundan itibaren ağırlıkla kar beklentisi var. Beklenen kar yağışının bin dokuz yüz seksen yedide, iki bin ikide ve iki bin dörtte görülen yoğun kar yağışlarına benzer olma durumu söz konusu. Modellere göre Marmara Denizi'nin güney ve doğusu, Karadeniz